Marmara Üniversitesi İktisat Fakültesi Ekonometri Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sait Erdal DİNÇER olarak zorlu bir mücadelenin ardından tercih yapma aşamasına gelmiş olan ülkemizin umudu, çok değerli evlatlarımız. Öncelikle başta aileniz olmak üzere sizleri canı gönülden tebrik ediyorum. Sizlere hayatınızın bu en önemli dönemlerinden biri olan bölüm tercihi sürecinde yardımcı olmak için ekonometri bölümümüzü tanıtmak amacıyla karşınızda bulunmaktayım. 1883 yılında Hamidiye Ticaret Mektebi adıyla faaliyetine başlayan Marmara Üniversitesi, ülkemizin en köklü eğitim kurumlarının başında yer almaktadır. Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte adı Ticaret Mektebi Alisi olarak değiştirilmiştir. İlk mezunlarını 1887 tarihinde vermiş olan kurumumuz, 20 Temmuz 1982 tarihinde Marmara Üniversitesi'ne dönüştürülmüştür. Günümüzde 21 fakülte, 1 yüksekokul, 4 meslek yüksekokulu ve 12 enstitü ile faaliyetlerini sürdürmektedir. Eğitim ve öğretim faaliyetlerine başladığı günden bugüne kadar siyaset, ekonomi, spor, adalet, kültür ve sanat alanları başta olmak üzere ülkemize, dünyaya, bilime ve insanlığa katkıda bulunmuş, isimlerini burada sayamayacağımız sayıda mezunlarımızla her daim gurur duymakta ve onları takdir etmekteyiz. Marmara Üniversitesi'ni tercih etmeniz durumunda sizlerin de bu ulvi kişilerle birlikte anılacağınızdan hiçbir şüphemiz bulunmamaktadır. 1986-1987 akademik yılında Marmara Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi bünyesinde eğitim ve öğretim faaliyetlerine başlayan Ekonometri bölümümüz 2012 yılında İktisat Fakültesi bünyesinde istatistik ve yöneylem araştırması olmak üzere iki ana bilim dalında faaliyetlerini sürdürmektedir. Ekonometri bölümümüzde 9 profesör, 3 doçent, 1 doktor öğretim üyesi ve 4 araştırma görevlisi doktor bulunmakta olup, program ve ihtiyaç duyulan alanlarda üniversite bünyesindeki fakülteler başta olmak üzere diğer üniversitelerden de konularında uzman öğretim üyeleri kadromuzda ders verme amaçlı olarak yer almaktadır.
Bölümümüzde istatistik, ekonometri ve yöneylem araştırması konuları başta olmak üzere genel hukuk, iktisat, işletme, muhasebe, bilgisayar dersleri ve bunların yan dersleri verilmekte olup bölümden mezun olan öğrencilerimiz ekonometrist, matematiksel iktisatçı ünvanına sahip olmaktadır. 4 yıllık eğitim ve öğretim süresi sonucunda öğrencilerimiz analitiksel düşünme yeteneği, matematiksel ifade becerisi, takım çalışmasına yatkınlık, modelleme yapma, sonuçları analiz ve yorumlama yetisine sahip olarak mezun olmaktadır. Ekonometri bölümü mezunları Hazine ve Maliye Bakanlığı, Merkez Bankası, sigortacılık, bankacılık, sermaye piyasası başta olmak üzere çeşitli alanlarda faaliyet gösteren kamu ve özel kuruluşların Ar-Ge, planlama ve bütçe departmanlarında istihdam edilmektedir. Bölümümüzü tercih edecek olan evlatlarımızın hem öğrencilik hem de ondan sonraki çalışma hayatlarında başarı, huzur ve mutluluklarının daim olmasını temenni ederim.